Yol bitti. Biz daha yukarı gidiyoruz ama Fatih. Orman girişi arkamıza kalmadı mı?
Geri geri zaman sonra ya. Abi halat var burada.
He? Bitti mi?
Yol var.
Yolun sonu bok yoluna çıkmasın.
Yol kapalı mı? Kullanılmamış yol.
Hadi ya.
O yol daha iyi.
Ben vazgeçtim. <laughs> Aa.
Bir. Öbür yol, öbür yoldan gideceğiz.
İşeyim bari şuraya.
Ha?
Fuat'a geçeyim bari şuraya. Geç.
Kapatın da bari.
İyi. Kapatma ya. Ne olacak ya?